Aha da bu adam. Gel bakayım, gel gel gel. Geber geber. Allah'a uç, Allah'a. Hoppala ve de cuppala.
Hoppala ve de cuppala.
Öyle aşağı uçarsınız. Sen de uç, sen de uç dostum.
Seviyorum, kelebekler gibi uçuyorum.
Uçarak. Abi güzelim itemler gitti. <laughs>
Gidiyor gönlümün.
Fazla değildi. Şu adamı da atarsak aşağı. Çok güzel Katniss.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.
Merhaba arkadaşlar, sanırım yeni videosu hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Survival Games oynuyoruz ve hangi map'teyiz? Hayır, <laughs> size soru soruyorum resmen. Şey map'indeyiz. Demon Breeze adlı map'teyiz. İki ayırıp like atarsanız çok çok memnun olurum. Umarım güzel bir el olur. Ve videoyu da çıkartabilirim bakalım. Abi item çıkmadı ki ya. İtem çıkmadı bildiğiniz. Boş sandık çıktı. Neyse hemen rotama doğru gideceğim. Umarım çıkarabilirim ve rotama da bir adam gidiyor. Olamaz, olamaz. Olamaz. Cidden çok kötü oldu bu. Şimdi o adamı aşağı falan fırlatabilirsek çok nice olur. Abi takılma ya. Ya olmadı ki bu. Olmadı ki takılmak. Heh, tamam, takılmadık. Şimdi konuda bugün bahsedeceğim bir konu yok. Bakalım şuradan şöyle uçarak bakalım bir kılıç çıkarabilirsem. Kılıç çıkmadı buradan ve arkada bir şeyler oluyor. İzleyiciler de var. Bakalım çıkacak mı? Neyse, bu rotayı da bana Ali öğretmişti. Büyük ihtimalle Göksel'le keşfettiler ve cidden güzel bir rota. Bakayım. Abi buradan leş gibi item çıktı ya. Bildiğiniz leş itemler çıktı. Bir tane kılıç artık. Abi ciddi misin ya? Adam çıktı mı yukarı? Yukarıda adam varsa hiçbir şey yapamayız yani. Aynen adam var. Adamı aşağı mı atacağız artık? Ne yapacağız bilmiyorum. Bir şekilde almamız gerekiyor çünkü hiç sandık kalmadı. Abi tüm sandıkları almış adam ya. Adam tüm sandıkları almış. Ne yapacağız? Bari şuradan bir tane şuraya bakmadıysa kılıç çıkarayım da. Bakalım. Tamam, buradan balta geldi. Balta geldi, çok güzel. Bir bakayım, hop, tamam, sakin. Bakalım buradan şey çıktı, bot çıktı. Nereye gitti abi bu adam? Hop hop, orada ölüyorlar, bir şeyler oluyor, ne oluyor? Bir dakika, şuradan ne çıkacak? Abi bir şeyler oluyor, çok tuhaf şeyler oluyor da çözemedim. Bu kim? Aha da bu adam. Gel bakayım, gel gel gel. Geber geber, Allah'a uç, Allah'a. Benden uzak, Allah'a yakın ol ve derken GG oldu adam da, bakalım. Şimdi şöyle hızlıca itemlerini almak istiyorum. Ne geldi abi? Çoğu da yukarıda kaldı ya. Şimdi yeniden yukarı çıkmak falan var. Neyse. Güzel ya, 8 kişi kalmış yani, çok da fazla kişi yok. Bu da bizim için iyi bir şey. Bakalım buradaki itemleri de al. Şurayı da al. Konum olsa bahsetsem daha güzel olabilirdi ama maalesef konumda yok bugün. Adam gördüm. Kör değilim. Merak etmeyin. Şimdi adama doğru ilerleyeceğim.
Orada adam, aynen orada. Ve izleyicilerim de var yani, o da verdim, geldiler. Bu yüzden bana yani egoist falan filan demeyin. Gördüğünüz gibi izleyicilerime değer veriyorum. Taş kılıçta çıktığına göre çok nice. Buralar yalnız baya baya tehlikeli. Orada çok değişik şeyler oluyor. Umarım sağ salim çıkarız yani, videoyu da çıkarmış oluruz. Hop. Hop. Aha. Tamam tamam, sakin, düşmemek için birazcık zorlanıyorum. Hoppala ve de cuppala, öyle aşağı uçarsınız. Sen de uç, sen de uç dostum. Ve uçacak mı? Uçuyor işte, uçuyorum. Bir şey demeden uçarak. Abi güzelim itemler gitti. <laughs> Abi elimize hiçbir şey geçmedi şu an. Elimize hiçbir şey geçmedi. Bildiğiniz elimize hiçbir şey geçmedi. <laughs> Neden diye soracak olursanız adamları aşağı uçurduk yani. Bir şey geçmesini beklemeyin. Aa, şuradan şöyle gidiliyordu değil mi? Bakalım becerebileceğim mi? Heh, becerdim. Şöyle bakalım. O en azından buradan babacan bir tane yapıla pantolon çıktı. Babacan nedir? Babacan item. Şimdi buradan nasıl yapıyorduk? Şöyle. Becerebileceğim mi derken tamam, güzel. Aslında bu map'te de çok fazla rota bilmiyorum. Ama yine de yani güzel geliştik diyeyim ve şöyle şunları fırlatayım. Bir tane diamond olsa çok güzel olacaktı. Yani o adamı öldürmek yerine gelmesini bekleseydim çok güzel olabilirdi. Yani adamı kesebilirdik, itemlerini de alabilirdik ama yapacak bir şey yok. Şimdi artık önümüzdeki adamlara bakalım. Orada bir adam var. Hızlıca şöyle gideyim. Tamam. Tamam, sakinim. Sakin, düşmeyelim. Şimdi şuradan şöyle atlayacağım. Tamam. Neredeydi adam? Adamı bulabilirsek yani onu kesmek istiyorum. Fakat burada kapışmak istemiyorum. Burası çok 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 acayip acayip tehlikeli bir yer. Buradan baş çıktı abi. Bildiğiniz baş çıktı. Şöyle yapalım, tamam. Burası da güzel. Şimdi birazcık tehlikeli bir şey yapacağım. Tamam. Burada ne var? Orada item var da. Sandık var da oradan geri çıkış var mı? Geri çıkış yok mu? Neyse, hiç girmeyeceğim çünkü oradan çıkış olmayabilir. Ve aradığım adamı da buldum. Şuradan atlamayayım değil mi? Aynen, atlamayayım. Sakince gideyim. İşimizi riske atmayalım. Abi çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum bu map'te yani, bayağı bir korkuyorum böyle bildiğiniz düşeceğiz gebereceğiz diye. Hadi. Hadi, heh, tamam. Tamam, şimdi burayı yaptığımıza göre şuradaki sandığa da bakayım. Ve orada da bir adam var. Onu görmemiş gibi yaptım ama. Hadi abi, abi canımız az abi.
Şu Gapple'ı ye. Ye Gapple'ı. Abi abi. Abi burada hiç F5'te uğraşmayacağım. Çünkü direkt kaçmak istiyorum. Tamam tamam, kurtulduk kurtulduk, güzel kurtulduk. Tamam, ucuza atlattık vallahi çünkü her an her şey olabilirdi. Seni şöyle bir lava atabilirsem. Bir daha abi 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 kaç abi. Ya normal şartlarda olsa alabilirdim adamı ama canım cidden çok fazla değildi. Şu adamı da atarsak aşağı. Çok güzel Katniss. Katniss da abi ben o itemleri alabileceğimi zannetmiyorum. 3 kalp nedir ya? Abi. Abi 2 kalp. Abi tamam, kaç kaç kaç, sakin. Abi tuttursak çok nice olacaktı. Tamam tuttu. Bir daha. Abi ye şunu, ye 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 ye. Yürü itemleri. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Biraz taktiksel oynayacağım yani. Yapacak bir şey yok. Adam nerede ölmüştü? Şurada ölmüştü. İnşallah ok falan atmaz yani. Çok değişik şeyler olabiliyor. Bir tane de diamond çıkarsa adamdan çok hoş olacak. Bakalım tam bu noktada Katniss atmışız. Şu itemler. Aa, bir tane. Tamam, bir tane diamond çıktı şimdi. Şöyle chest plate falan da geldi. Çok güzel. Çok güzel ve deathmatch abi. Ya kötü oldu ya. Niye diye soracak olursanız Diamond Sword yapacaktım. Üstüne birazcık daha ok yapabilirdim ama şu an taş kılıcımız var yani. Baya kötü bir şey bu. Abi yemeği yemedim ya. Ye şu yemeği. Abi 3 kişiyiz. Oha, orada da adam var. Bir dakika, tamam sakinim. Sakinim, ne oluyor şimdi? Tamam yaptım yaptım, çok güzel. Gel şimdi gel, alayınız gelsin. Hop hop hop, tek tek gelin, tek tek gelin lan, ne yapıyorsunuz? Abi senin etinle etinle edinle etinle budun ne bana dalıyorsunuz ve abi GG oldum ya. Aynen, bu sefer ikisi birden daldı yani, yapacak da bir şey yok. Sana abi çaktırma diyor. Abi ya biraz yardım etseydi. Neyse. Olsun olsun. Bu videoyu da atacağım arkadaşlar. Bir videomuzun daha böylece sonuna gelmiş olduk. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İzlediğiniz ilk videomda kanalıma bana destek çıkabilirsiniz. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.